Herkese selam. Bu videoda zencefilli kurabiyeler yapacağız. Gerçekten tam bir kış kurabiyesi. Yılbaşı gecesi için de yapıp sevdiklerinizle keyifle tüketebileceğiniz aşırı lezzetli bir kurabiye tarifi bu. Hazırsanız yapımına geçelim. Burada oda ısısında yüz yirmi beş gram tereyağı var. Kabıma alıyorum. Üzerine de tepeleme iki yemek kaşığı pudra şekeri dökeceğim. Şimdi bu ikisini karıştıracağım önce. Krema kıvamına geldiğinde bir tane yumurta, iki yemek kaşığı da pekmez ekliyorum. Ben üzüm pekmezi kullandım. İsterseniz dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Tekrardan şöyle bir karıştıralım. Şimdi kuru malzemeleri ekleyeceğim. iki buçuk su bardağı unu tel süzgece alıyorum. Üzerine yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilin, silme bir tatlı kaşığı tarçın, yine silme bir tatlı kaşığı zencefil ekliyorum. Hepsini birden eleyerek karışıma dahil edeceğim. Buradan sonra elimle yoğurarak yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Kurabiye hamurumuz hazır. Hamuru pişirme kağıtları arasında açacağım. Eğer pişirme kağıdı kullanmıyorsanız tezgahı unladıktan sonra da açabilirsiniz. Diğer pişirme kağıdını da üzerine kapatacağım. Elimle bastırıp hamuru yerleştiriyorum önce. Daha sonra merdane ile açmaya başlayacağım. Hamuru yarım santim kalınlığına gelene kadar açacağım. Kurabiye kalıplarıyla şekil veriyorum. Şu kenarlarındaki fazlalıkları alabilirim artık. Bu hamuru tekrardan açıp kurabiye kalıplarıyla şekillendirmeye devam edeceğim. Önce bunları tepsiye alalım. Şekillendirdiğiniz kurabiyeleri önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık on dakika pişirin. Kurabiyeler fırından çıktı. Şu an mis gibi kokuyor. Rengini de çok güzel almış, güzelce pişmiş. Şimdi kurabiyeleri soğumaya bırakacağız. Soğuduğunda bir kurabiye kreması hazırlayıp kurabiyelerimizi de o kremayla süsleyeceğiz. Şimdi tamamen soğuyana kadar bekleyeceğim. Kurabiye kreması için bir su bardağı pudra şekerini eleyerek kabıma alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı vanilin, parlaklık vermesi için de bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğim. Şimdi azar azar süt ekleyerek kıvamını ayarlayacağız. Önce bir miktar ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ihtiyaç olursa eklemeye devam edeceğim.
Şimdi biraz daha ekleyelim. Bu tarifte miktarlar pudra şekerine göre çok değişiyor. Ama kıvamını ayarlamak da çok kolay. Sıvı olursa eğer pudra şekeri ilave edebilirsiniz. Katı olursa da süt ekleyerek açabilirsiniz kıvamını. Ben toplamda altı tatlı kaşığı süt ekledim. Kıvamı da bu şekilde olacak. Kremanızı test etmek için şunu yapabilirsiniz. Bir kaşık alın. Kremayı ortadan ikiye bölün. on beşe sayana kadar krema birleşiyorsa eğer kıvamı olmuş demektir. Hazırladığım kremayı sıkma torbasına alıyorum. Kremayı sıkma torbasına aldım. Şimdi kurabiyeleri süsleyeceğiz. Kremayı sıkma torbasından hafifçe ittirip istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Bütün kurabiyeleri böyle dilediğim gibi süsleyeceğim. Kremanın kıvamını doğru ayarlarsanız siz de istediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Gerçekten tam bir kış kurabiyesi ve yılbaşına da çok yakışıyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Ben diğerlerini süslemeye devam ediyorum.